Selam arkadaşlar. Bugün bir tane izleyicimizin yorumuyla şimdi o izleyicimizin isteğinin üstüne şey yapacağız. Clash Royale oynayacağız. Taktik çalma. Baba bombastik. Sakin Müzik kanalı istedi. Başka oynamamı istediğiniz oyun varsa, örneğin Clash Royale gibi oynayabilirim. Bakalım kimin şövalyesi daha güçlü. Onunki daha güçlüymüş. Taktik çalma lan. Adını da okuyamıyorum. Çok karmaşık ad koymuşsun. Bu arada şey, bu Clash Royale'da çok iyi saklanmış. Şu kenara. Sen git abi önce bize. Okları falan oraya gönderelim abi. beş yüz canını bıraktık. Tamam abi. İki kat at severiz. Orta gitti mi hepsi gittiği için hep ortaya atıyorum bunları. Senin de evin varsa benim de var kardeşim. Hayır. Heh. Aga be.
Ah be. İlk yenilmemizi de aldığımıza göre yeni savaşa geçebiliriz. Abi o isim ne? Bu arada bunu dik oynuyorum maalesef. Tablet dik. Bundan dolayı bayağı gıcık oluyordum. Rakip saldırmak istemiyor galiba. Abi üstüne rakipler bayağı güçlü gelebiliyor. Ben şu bir tane kulesini alayım abi. İşte asıl hedefim gerçekleşti. Ne oldu? Yıldı mı? Yıldı mı? Şimdi Pekka var. Senin varsa benim de var kardeşim. Nereye gidiyorsun kardeş? Yaylana yaylana yürüme. Askerler öldürdüm. Pekka savaşları oldu orada.
Brawl Stars'ta bayağı şey destansı. Brawl Stars'ta bayağı kötü olabilir. Şey yani gıcık edebilirim ama Clash Royale'da normaliz. De benim şu an çok Clash Royale oynayasım yok. Ondan dolayı sonraya bırakacağım bu videoyu. Görüşmek üzere. Bye. Bye.